Herkese merhabalar, ben Atilla Özkan. Bugün modern ekonomik sistemin insanın ruhsal dünyası üzerinde en büyük yıkımı yarattığı sebeplerden, faktörlerden bir tanesini ele almaya çalışacağım. Bu mesele benim için o kadar kritik ki arkadaşlar, anlaşılmadığı takdirde insanın başta öz değerini belirlemesinden tutun da sosyal hayatta konumlanmasına, hayatı yaşayış tarzına, hayata bakışına kadar her şeyi çok ciddi anlamda etkiliyor ve göründüğünden çok daha derin bir problem yaratıyor aslında. Bunu izah etmeye çalışacağım. Konumuz fiyat ve değer farkı. Bu iki kavram birbirinden çok farklı kavramlar aslında. İnanın bana ekonomi literatüründe de, bir ekonomi mezunu biri olarak söylüyorum, ekonomi literatüründe de bu iş birbirinden ayrıştırılır. Lakin üzerine çok kafa yorulmadığı için ve bugün bu ikisi arasındaki farklar çok net bir şekilde anlaşılamadığı için İnsanların başta ısrarla söylüyorum, öz değer belirleme noktasındaki hataları, sonrasında ise hayata bakışları, hayatlarındaki seçimlerini buna göre yapmaları birçok şeyin alt üst olmasına sebep oluyor. Bu yüzden mesele önemli. Şimdi girerken ilk değinmek istediğim konu şu arkadaşlar. Bizim kavramların e, ve kavramlar arasındaki farkların aslında sanıldığından çok daha önemli olduğunu anlamamız gerekiyor. Neyi anlatmaya çalışıyorum burada? Bu özellikle soyut kavramlar meselesinde çok daha önemlidir. Lakin iki insanın kurduğu iletişimden konuyu alın da sosyal e, yapının inşa edilmesine kadar götürülen her türlü kavram ve kavramın ortak aynı şekilde anlaşılıyor olması o kadar kritik bir meseledir ki bütün hayatımızı baştan aşağı etkiler arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şimdi motorlu taşıt dediğimiz zaman, tamam mı? Bahsettiğimiz bir kavram var değil mi? Bu hemen üç aşağı beş yukarı aklımıza aynı şey geliyor. Fakat demokrasi de bir kavramdır, örnek veriyorum. Ya da işte liyakat de bir kavramdır. Bunlar farklı kavramlar. Ya da sevgi dediğimiz zaman mesela her insanın anladığı şey farklı olabilir. Saygı dediğimiz zaman bunların hepsi soyut kavramlardır böyle. Somut kavramlar dediğimiz zaman somutta aslında ne kadar kavram demek doğru bilmiyorum ama somut kavramlarda daha kolay uzlaşabiliyoruz. Lakin mesele soyut kavramlara geldiği zaman bu şekilde anlaşılamayabiliyor. İşte fiyat ve değer arasındaki fark da böyle. Bu kavramlar doğru anlaşılamadığı zaman kurulan iletişimde farklı şeyi kastederek aynı şeyin anlaşılmasını beklemiş oluyoruz aslında. Bu yüzden kavramlar ve kavramların arasındaki nüanslar ya da belirgin farkların anlaşılması çok kritiktir. Bunu mesela bir örnek olarak hemen size e, şeyin Harari'nin Sapiens kitabını önerebilirim. Kitabı okumanızı mutlaka tavsiye ederim. Orada çok güzel bir şeyden bahsediyor. Soyut kavramların diyor insan medeniyeti üzerindeki etkisini anlatırken Peugeot örneğini veriyor. Peugeot nedir gibi bir soru soruyor mesela araba markası olarak. Ortada Peugeot diye bir şey yoktur aslında. İnsanların bu soyut kavramı inşa edebilmiş olması, medeniyetin de inşa edilmiş olmasının yegane sebebidir diye böyle uzun uzun bağlıyor. Ben onun kadar iyi anlatamayacağım burada. Ama mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bu meselenin anlaşılması için de kritik bir öneme sahip. Şimdi gelin fiyat ve değer arasındaki e, kavram farklı, yani fiyat kavramıyla değer kavramı arasındaki farkı anlamak için bunların önce kendi içlerinde ne olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi fiyat nedir arkadaşlar? Fiyatı ne olarak tanımlıyoruz? Fiyat aslında mübadele, mübadele dediğimiz, yani bir değişim için ödenmesi gereken finansal bedeli söyler bize, değil mi? Yani bugün ben markete gittiğim zaman peynir almak istiyorsam mesela bana der ki iki yüz elli T L, tamam. Ben de derim ki bu peyniri alabilmek için benim ödemem gereken tutar budur. Peki peynirin değeriyle alakalı bana bir şey söylüyor mu fiyat?
Söylemiyor. Peki biz fiyattan hangi bilgileri üretebiliriz? Şimdi basit bir düşünelim. Ne kadar kaliteli olduğunu, ne kadar işe yarar olduğunu, ne kadar önemli olduğunu, bunların hiçbirini fiyatla ölçemezsiniz. İnanın bana ölçemezsiniz. Bunun zaten ekonomideki en güzel yansıması elmas su paradoksu olarak geçer. Yani su bizim hayatımız için muazzam öneme sahipken, belki de hayatın devamlılığı için en önemli faktörken suya biz öyle çok da bir parasal değer atfetmeyiz. Lakin bunun karşılığında elmas hayatın devamı için neredeyse hiçbir fonksiyonu yok. Buna karşın işte sanayideki belli başlı kullanım alanlarına geçiyorum ama bu mesele tartışıldığında sanayide de kullanılmıyordu. Elmas dendiği zaman da muazzam bir fiyat çıkıyor karşımıza, değil mi? Ve muazzam bir önem atfediyoruz. Biz elmas çok değerli bir şeymiş zannediyoruz. Halbuki değerli bir şey değil. Pahalı bir şey arkadaşlar. İşte burada fiyatın bize söylediği aslında özellikle ürünlerden bahsediyorken tek bir şey vardır arkadaşlar. Orta uzun vadeli gözlemlediğimiz bir fiyatsa bu, diyebileceğimiz tek bir kesin hüküm vardır. O da bunun üretim maliyetinin biraz daha üzerindedir. Neden? Karlı olması lazım ki hani üretimi devam ediyor olsun. Biz de oradan şey diyelim. Yap yani doğru bilgi diyebileceğimiz tek şey odur. Üretim maliyetinin üzerinde olduğudur fiyatın. Bunun dışında kalite, dayanıklılık, üreteceği faydaya dair hiçbir şey söylemez. Emin olabilirsiniz, söylemez. Tamam, bunu istediğiniz örnekle tartışabiliriz yorumlarda. Belki bir iki istisnası çıkacaktır. Lakin fiyatın ortalamada üretim maliyetinin üzerinde olması dışında bize verdiği hiçbir bilgi yoktur. Tamam, bunu anlayalım. Peki fiyat neye göre belirlenir? Aslında fiyat sadece arz talebe göre belirlenir arkadaşlar. Yani bugün e, nasıl söyleyeyim, bir araba deyin istiyorsanız, dedik ya bir üretim maliyetinin üstünde olmak zorunda. Hani üretilen bir şeyden bahsediyorsak. İkincisi de arz taleptir. Örnek veriyorum, kıyıda köşede kalmış bir ev, tamam mı? Kimse hiçbir bedel ödemiyorsa, üretim maliyeti bir milyonsa işte bir milyon elli liraya bile satılabilir bu ev, tamam mı? Kimsenin talep göstermediği, hatta bazen hiç hiç talep gelmiyorsa biliyoruz ki üretim maliyetlerinin de altına düşebilir. Ama herkes o evi almak istediği zaman bunun fiyatı artacaktır. Mesele neymiş? Fiyat tarafını konuştuğumuz zaman arz talepmiş. Hani bunu uzun uzatmaya gerek yok. Peki değer dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? İşte burada çok çetrefilli bir e, şey geliyor. Subjektif yargılar devreye girmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi değeri ele alırken iki boyutlu ele almak zorundayız. Bunlardan bir tanesi fonksiyonel diyebileceğimiz kısmıdır. İkincisi psikolojiktir. Yani bir bakıma fizyolojik diyebileceğimiz, bir bakıma da psikolojik diyebileceğimiz bir boyutu var. Fizyolojik veya fonksiyonel e, tarafından bakacaksak meseleye ne diyebiliriz? Bir ürünün doyurması, protein vermesi, işte karbonhidrat gibi ve benzeri böyle besin değerlerini bize veriyor olması, hayatımızı devam ettirmemize yardımcı oluyor olması işin fonksiyonel fayda tarafıdır. Mesela arabadan bahsediyorsak bizi A noktasından B noktasına götürmesi kısmı. Bunların hepsi şeydir, e, fizyolojik faydalarıdır ya da e, fonksiyonel faydalarıdır diyebileceğimiz şeyler. Ama zaten işin kritik hale geldiği nokta, tamam mı? Ölçülemez tarafa geldi. Hatta bu tarafı bile tam ölçülemez ama tam anlamıyla ölçülemez tarafa geçtiği tarafı da psikolojik fayda tarafıdır. Nedir? Örnek veriyorum. Yine araba örneğinden devam edelim. İşte bir e, ne bileyim Renault Clio da sizi A noktasından B noktasına götürür. Ama yarış arabası sevenler için atıyorum bir Nissan G T R, tamam mı? Bir işte ne bileyim Toyota Supra falan var ya, böyle e, tutkunları olan arabalar.
Bu arabalardan alınan hazı ya da bu arabalara atfedilen değeri siz sadece faydayla ölçemezsiniz. İşte daha rahat, daha hızlı deyip geçemezsiniz. Burada artık psikolojik tatmin edilen, ya psikolojik noktada tatmin edilen e, şeyler de giriyor. Farklı noktalar da giriyor insanın içine, şey işin içine. Yani insanın ona atfettiği fonksiyonel faydanın ötesinde bazı değerler de var. Yine çok basit bir örnek verelim mesela. Diyelim ki bir ceket düşünelim. İkinci el bir ceket. Siz bunu bir pazara koysanız tamam mı? Yani bu şey olur ya böyle ikinci el işte bit pazarı vesaire gibi bir yere. Diyelim ki sıfır ceketler beş yüz T L olsun. Bu ceket de yüz T L yüz elli T L arasında alıcı bulabilir kendine. Ama şu şöyle bir senaryo yazalım üzerine. O ceket birinin babasının ceketi olmuş olsun ve bir baksın, aa bu benim babamın ceketiydi. Rahmetlinin başka hiçbir hatırası yok bende dediği zaman o ona belki beş yüz bin T L bile ödeyebilir imkanına göre. Yani değer ve fiyat arasında böyle çetrefilli bir e, fark var arkadaşlar. Biz başta şunu anlamamız gerekiyor. Fiyat bir nebze daha objektiftir. Subjektif yargılardan doğan arz talep dengesi üzerinden inşa edilmiş objektif bir değerdir. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Herkes farklı değer atfettiği için farklı fiyat vermeye razıdır, okey. Lakin piyasada herkes baktığında peynir iki yüz elli T L, tamam. Herkes aynı şeyi anlıyor. Ama değer noktasına geldiğiniz zaman peyniri hiç sevmeyen bir insan için peynirin iki yüz elli T L'lik bir değer üretmediğini bilirsiniz. Lakin peyniri çok seven bir insan varsa da işte onun için belki iki yüz elli değil beş yüz T L bile verebilir. Bu aynı şey de araba için de geçerli, ceket için de geçerli, bir ev için de geçerli. Her türlü emtia için bu örneği kullanabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden değer tarafına daha subjektif diyebiliyoruz. Fiyat tarafına ise daha objektif diyebiliyoruz. Şimdi peki bu iki değerin birbiriyle karışması neyi ifade ediyor? İşte geldik kapitalizmin insan ruhu üzerindeki en yıkıcı tarafına arkadaşlar. Bu ikisinin farklı şeyler olduğunu çok net anlamamız gerekiyor. Zaten anlatmaya çalıştım da bunun hayata bakan yönlerini ele alalım şimdi. Bizim fiyat dediğimiz şey aslında farklı isimlerle karşımıza çıkıyor değil mi? Mesela örnek veriyorum kira bedeli olarak karşımıza çıkıyor. Örnek veriyorum satın alma bedeli olarak karşımıza çıkıyor. Kiralama bedeli olarak karşımıza çıkıyor. Hepsini geçtim. Maaş dediğimiz kavram olarak karşımıza çıkıyor. Bugün neyi görüyoruz arkadaşlar? İnsanların kazanabildikleri para üzerinden kendilerine değer biçtiğini görüyoruz, tamam mı? İşte kritik nokta, nokta burada başlıyor aslında. Bizim değerle fiyatı yakınsadığımız noktada, ki bana sorarsanız fiyatla değerin asla tam olarak insan zihninde ayrışamayacak olması insanoğlunun ütopya kuramayacak olmasının yegane sebeplerinden biridir. Ve sosyal anlamda mutlak manada iyi bir toplum inşa edemeyecek olmamızın da sebebidir. Bu iki kavramın tam anlamıyla ayrıştırılamayacak olması. Ama bu iki kavramın hiçbir şekilde e, fark edilemiyor olması, ayrıştırılamıyor olması da tam tersi gidelim bir distopyaya doğru gittiğimizin işareti oluyor. Yani o kadar kritik bir mesele ki mesela maaş örneğine geldik ya, biraz dağıttık orada konuyu ama maaş tarafına geldiğimizde insanların kazandıkları paralar üzerinden, elde ettikleri maddi zenginlik üzerinden kendilerine ve e, nasıl diyeyim Hayatta çevresindeki insanlara bir değer biçtiğini görebiliyoruz. İşte kritik hata burada başlıyor aslında. Örnek veriyorum, bir doktor, tamam mı, iş yaparken bir tane saçma sapan torbacıya bakıp kendini daha değersiz hissedebilir ya da toplum nezdinde bu şekilde bir değer görmediğini düşünüyor olabilir, tamam mı? Bu halbuki e, doktorun yaptığı işin değersiz olduğu anlamına gelmez. Fiyatlama mekaniğinde toplumun ona daha yüksek bir fiyat biçtiğini belirtir bizim açımızdan. Neden? Çünkü illegaldir, işte e, tedariği zordur falandır filandır. Bunu birçok şeyde yapabilirsiniz. Bakın bugün bir işte e, dünyaya çok ciddi katkısı olan bir akademisyenin mesela bir şekilde e, bir futbolcuyla kendini kıyaslayıp daha değersiz hissetmesi size mantıklı geliyor mu? Gelmiyor. Gelmemeli. Ama toplum ne yapıyor? Toplum bu iki değer bu iki kavram arasındaki farkı ayrıştıramadığı zaman, davranışlarına bunu yansıtamadığı zaman işte toplumdaki değer yargıları alt üst oluyor ve biz çok net bir şekilde şunu görüyoruz ki insanlar daha fazla para kazanıp kendilerini daha değerli hissedebilmek adına, öz değerlerini yükseltebilmek adına saçma sapan yöntemlere başvurabiliyorlar ya da kendilerine anlamsız şekilde çok yüklenebiliyorlar. Bugün iş seçiminden eş seçimine, arkadaş seçimine kadar birçok noktada bu iki kavramın karıştırılıyor olması insanların psikolojik bir yıkıma doğru itiliyor olmasının sebebidir. Bakın ücret meselesinde, mesele de yine arz taleptir arkadaşlar. doksanlarda mesela Türkiye örneğini vereyim. Bankacılık sektörü muazzam bir patlama yaptığı zaman o liberalleşme sürecinde ne oldu? Ziraat mühendisini bile aldılar. Hani sırf üniversite mezunu diye bir bankanın başına koydular. Muazzam para kazanabilmeye başladı bu insanlar. Sonra ne oldu? Türk, her Türk genci açık öğretimde olsa bir işletme mezunu olma ihtiyacı sezdi. Neden? Oradan gelen bir furya vardı. Peki doksanlarda kazanılan parayla bugün kazanılan paraya baktığınızda çok fark görüyorsunuz. Bugün aynısı yazılımcılar için oluyor olabilir ya da farklı meslek grupları için oluyor olabilir. Hani bu yapılan işin ücretinin artıyor olması, tabiri caizse oradaki emeğin fiyatının artıyor olması o işi daha değerli kılmıyor arkadaşlar. Arz talep noktasında o gün arzının kısıtlı olduğu veya talebinin yüksek olduğu piyasanın o fiyattan meç olabildiğini söylüyor bize. Bunun dışında başka hiçbir şey söylemediğine emin olabilirsiniz. Zaman içerisinde bu değişecektir çünkü. Yarın bambaşka bir şey olacaktır. Düşünebiliyor musunuz mesela bin dokuz yüz ellide bir doktorun ücret açısından ne kadar kıymetli olduğunu ya da işte pilotlar vardı mesela, pilotluk mesleği çok yeniyken pilotlar aman Allah'ım yani böyle tanrı gibi dolaşıyorlardı belki baktığınız zaman. Birçok filme bile konu edilmiştir bu. Bugün geldiğimizde o güne kıyasla çok daha az bir fiyat biçildiğini görebiliyorsunuz. Neden? Yine mesele dönüyor dolaşıyor, arz talebe gidiyor. Tabii ki ürettikleri işin değeri, işte insanların yapabilmesi yapamaması ama sistemli bir eğitimle arkadaşlar bugün e, insanların çoğunun yapamayacağı çok az iş vardır. O yüzden kendinize buradan şu açıdan yüklenmeyin. Yani çok para kazanamıyorum demek ki çok değersizim. Bakın değerli veya değersiz olmanızı etkileyen çok farklı faktörler vardır. Nasıl bir dost olduğunuz, nasıl bir eş olduğunuz, ne kadar e, ahlaki vesaire farklı böyle Artılarınızın eksilerinin olması gibi. Şimdi belli başlı örnekler verdik. Tamam, fiyatla değer arasındaki farkı da gördük. Peki biz hayatımızı inşa ederken neye göre inşa etmemiz lazım ki? Yani bu tabii ukalalık gibi olmasın ama hani ben kendi perspektifimi sunayım. Siz de mantıklı bulursanız biraz da buradan hayatı değerlendirirsiniz. Yine yeri gelmişken şu arkada kötü ürün yerleştirmeyi de tanıtayım. Benim burada Para Efendisini Seçer adlı kitabımda yine bu tarz konularda yer alıyor. Hatta kitaptan bir başlık bu doğrudan. Şimdi burada kitapta neyi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar? Paranın icat edilmesinden tutun da işte psikolojimizdeki yerine kadar, duygularla arasındaki ilişkiye kadar, biz paraya nasıl anlamlar atfediyoruz, hayatımız buradan nasıl alt üst oluyordan alın, davranışsal finanstaki beynin parayı algılamadaki e, nö- nörolojik hatalarına kadar birçok konuyu böyle farklı konuyu ele aldığım e, bir kitap oldu. Hatta sizden gelen bazı yorumlar da var. E, alıp okumuşsunuz, okuyanlarınız varmış en azından. Beni çok mutlu etti. Paraya bakışının çok e, farklı şekilde değiştiğini söyleyenler de var. O yüzden bunu da tavsiye etmiş olayım ve son başlığımıza geçelim. Biz bu iki farkı anladık. Bak, peki nasıl bunu şey yapacağız? Yani hayatımıza uygularken neye, neye dikkat etmemiz gerekiyor? Nereden almamız gerekiyor? Şimdi buradaki kritik mesele şu arkadaşlar. Önce bir insan beynini anlamamız gerekiyor. İnsan beyninde R kompleks denilen reptilyan kompleks, yani sürüngen beyni olarak adlandırılan bir yer var. Tabii bu şeyde geçmiyor yani e, nörolojide direkt işte burası e, R kompleks denilen bir yer, adı üstünde kompleks zaten. Birkaç farklı e, beynin birkaç farklı kısmının bir arada değerlendirilerek insanın biraz daha ilkel beyni olarak adlandırılan kısma bu ismi vermişler arkadaşlar. Neden? Bu beyin çünkü sadece ya beynin bu kompleksi beyin gelişmediği sürece sadece ilkel dürtüler, ya savaş ya kaç, hayatta kal işte, tamam mı? Bu Freud'un alt ego dediği yerin biraz daha ön plana çıktığı bir yapıyı e, ifade ediyor bize. Peki R kompleksin insan davranışlarında egemen olması neyi söyler? Bizim güç mücadelesinde ama ilkel, yani çok ilkel güç mücadelesinde her şeyi bunun üzerinden okumamızı e, okumamız noktasında bizi yönlendiriyor arkadaşlar. İşte fiyat, fiyata baktığımızda değer görmemize sebep olan şey beynin aslında bir nevi bu R kompleks denilen ilkel tarafı yönünden, ilkel e, kısmı bileşenleri üzerinden yönlendiriliyor olmasından kaynaklanıyor. Bizim başta bunun egemenliğine son vermemiz gerekiyor. Bunun egemenliğine son vermek için yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? Tabiri caizse kişisel olarak gelişmektir. Okuyup farklı düşünceleri almak, hayata farklı yönlerden bakabilmek, meseleyi farklı açılardan değerlendirebilme yeteneğini kazanmak. Bunun için çok fazla okumalar yapmak, farklı insanlarla tanışmak, farklı kültürleri deneyimleyebilmek ve en önemlisi farklı bakış açılarını e, okuyup, ölçüp, biçip kendi bakış açımızda, perspektifimizde genişletmek oluyor. Çünkü bunu yapmadığımız zaman çok tek boyutlu bakıyoruz meselelere. Fiyat dediğimiz zaman değermiş gibi bir algı oluşuyor kafamızda. Bunun yarattığı da duygusal e, yıkımların altından kalkamıyoruz sonrasında. Sağlıklı bir toplum inşa edemiyoruz. Baktığınız zaman çevreye, dünyanın gittiği yön de tekrar buraya doğru evrilmeye başladı. Bu iyiye götürmüyor insanları, tamam mı? Bu iki kavram arasındaki farkı anlayamamak iyiye götürmüyor. Bunun en temelinde yatan şey de dediğim gibi gelişmemiş bir beyin yapısıdır ya da gelişmemiş, doğru ifade olmayabilir belki.
Bilgiyle beslenmemiş, farklı bakış açılarıyla beslenmemiş beyin yapısıdır. Tamam mı? Bundan kurtulabilmenin ilk yolu da o yüzden biraz böyle düzenli bir kişisel gelişim çabasına girmektir. Bir tekamül yolculuğuna çıkabilmektir tabiri caizse. Bunu nasıl e, e, adlandırıyorsanız adlandırın. Şimdi gelelim meselenin ikinci boyutuna, tamam mı? Meselenin ikinci boyutu da şudur. Enerjimizi nereye harcadığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok basit bir örnek vereceğim arkadaşlar. Şimdi değer ve fiyat dedik ya, değeri de fayda üzerinden tanımladık. Faydayı da hem psikolojik hem de biraz daha fizyolojik veya fonksiyonel fayda dediğimiz yerden ele aldık. Şimdi size çok basit bir örnek vereyim, tamam mı? Gittiniz mesela beş yıldızlı bir otele gittiniz diyelim, tamam mı? Her şey içinde yani, ama tabii bir iki insanı ele alalım, hatta öyle yapalım. Bir tarafta bir insan olsun. Bu R kompleks dediğimiz şeyden şeyin üzerine çok fazla bir şey koyamamış olsun. Tamam mı? Çok ilkel, şu sürekli böyle e, nasıl diyeyim? Daha pahalının daha yüksek değere sahip olduğunu düşünen bir kafa yapısını bir tarafa koyalım. Bir tarafa da kendini geliştirmeye çalışan, hayattan tat almaya çalışan, öğrenmeye çalışan, deneyim yaşamaya çalışan bir insan profili koyalım, tamam mı? Şimdi soldaki insanı tatil dediğimiz zaman aklına en pahalı oteller, en lüks oteller ya da işte en lüks geziler, turlar, seyahatler geliyor olabilir. Ama diğer taraftan bir insanı ele aldığımızda örnek veriyorum. Yani gidip bir Amazon ormanlarına gidip belki oradaki yaşam tarzını deneyimlemek, oraya dair gözlemler yapabilmek, oradan çıkarım yapabilmek onun için çok daha yüksek değer üretebilecektir. Ya da çok basit bir örnek gö- göstereyim, tamam mı? Mesela bu R kompleksin baskın olduğu insanlarda büyük ihtişam, şatafat bunlar şeyidir böyle. E, hayattan değer e, değerlidir onlar için, tamam mı? Bir fayda alamadıkları zaman da maymun gibi düşünürler. Niye acaba ben fayda edemiyorum? En iyisi daha büyüğünü alayım, daha şatafatlısını alayım gibi döngülerin içine girerler. Bir yandan da şunu düşünün, tamam mı? Biraz daha böyle baktığı şeyde sanatı görebilen, onun arkasındaki değeri, üretim süreçlerini görebilen bir insanı düşünün. Yani bunun sayısız örnek verebiliriz. Biraz böyle dağınık anlattım ama beş yıldızlı bir otele bu arkadaşı koyalım. Bu arkadaşın yapacağı tek şey daha fazla tüketmek, daha fazla e, nasıl diyeyim harcamaya çalışmak olacaktır. Diğer taraftan dediğim gibi işte Amazon ormanlarına gitmiş olsun, fark etmiyor. Azteklerin oraya, Mısır'a gitmiş olsun. Ama gittiğinde bir yandan o gezisinde dinlenmenin ve kafa dağıtmanın yanında tarih anlamaya çalışan, o zamanki insanlar ne yapıyordu? İşte bunu hem de bilgiyle harmanlayarak bunu yapmaya çalışan insanın alacağı değeri, yani harcadıkları para karşısında alacakları değeri bir ölçün kafanızda. Baktığınız zaman çok farklı bir kalite çıkacaktır ortaya. İşte bu yüzden enerjimizi nereye harcadığımız ve ne şekilde harcadığımız da çok önemlidir arkadaşlar. Biz genelde fiyatı yüksek şeylere enerjimizi harcamaya çalışıyoruz. Bunun en başına da zenginlik dediğimiz şeyi bir sebep olarak koyuyoruz. Zaten kitapta bunun neden böyle olmaması gerektiğini de uzun uzun anlattım. Burada şunu çok rahat görüyorsunuz. Biz para ve paranın satın alabileceklerini bazen o kadar fazla odaklanıyoruz ki burada ölçüyü kaçırıp Elde edeceğimiz değeri ikinci, üçüncü plana attığımız hatalı kararlar vermemize sebep oluyor bu da. O yüzden ne tüketirseniz tüketin bunun değerini anlamaya yönelik bir kişisel gelişim, bir birikim elde etmeye de çalışmanızı tavsiye ederim. Tamam. Burada işte harcadığınız zaman ve enerji çok daha sağlıklı, çok daha size yarar bir şekilde harcanmaya başlıyor. Ve bu meslek seçiminizden çevre seçiminize kadar her şeyi çok doğru e, yapmanıza katkı sağlıyor diyeyim. Ben demiyorum bunu ben kendi adıma mükemmel manada yapıyorum. Ama bu kavram arasındaki farkı düşünüp içselleştirdiğim ölçüde çok daha sağlıklı ki en azından benim için çok daha anlamlı davranmaya başladığımı size rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi son olarak değinmek istediğim bir mesele var. Bu iki farkın, ya bu iki kavramın arasındaki farkın anlaşılamaması neye sebep oluyor, tamam mı? Toplumsal yıkıma sebep oluyor arkadaşlar. Bu iki kavram birbirine geçtiği zaman insanlar fiyatla değeri aynı şey olarak gördüğü zaman ne oluyor? Bir, daha çok parası kazanan, daha çok parası olanın daha değerli olduğunu, daha pahalı olan ürünün, mekanların, emtiaların artık aklınıza ne geliyorsa, tamam mı? Daha pahalının daha değerli olduğu algısı oluşuyor. Burada insanlar sosyal hiyerarşiye, sosyal düzeni kurarken çok hatalı varsayımlar yapıyorlar, tamam mı? Burada işte bugün rüşvetten tutun yolsuzluğa kadar aklınıza ne geliyorsa bunların hepsinin yolu açılmaya başlıyor. Güçlü olarak algılanan insanlar zengin insanlar olmaya başlıyor. Bu kadar çok parası olmayan insanlar kendini değersiz hissetmeye başlıyor. Değersiz hissettiği zaman da buna göre davranışlarını şekillendiriyor ve bu toplumu aslında mutlak manada olmasa da çok büyük bir erozyona, ciddi anlamda bir sosyal yıkıma doğru götürmeye başlıyor. O yüzden belki iyi anlattım, belki kötü anlattım, emin değilim. Bugün biraz kafam dağınık ama siz bunun üzerine biraz düşünün. Bu iki kavram arasındaki fark anlaşıldığında nelerin kendiliğinden düzelebileceğini, toplumun ne kadar daha yaşanılabilir bir yer olacağını biraz da siz kafa yorun diyeyim. Benim böyle mazur görün. Bugün biraz yorgunum, kafam dağınık. O yüzden çok şey anlatamadım konuyu. Ama sizden ricam bu iki kavram arasındaki farkları düşünün ve hayatınızda aldığınız kararlarda bu ikisinin ne kadar birbirine geçiştiğini ve bunun sonuçlarında hatalı bir şey olup olmadığını düşünün diyebiliyorum sadece. Bu konu böyleydi arkadaşlar. Ee, dağınık anlattım, kusura bakmayın. Bugünlük benden bu kadar diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.